Kongre öncesi açıklamada bulunan CHP Kuşadası İlçe Başkanı Mehmet Gürbilek, tüm partilileri kongreye davet ederek yaşanılan bu süreçte demokrasimize güç katmak, partimizin birlik ve beraberliğini pekiştirmek adına gerçekleşecek olan kongremize tüm partililerimizi bekliyorum ifadelerini kullandı. Demokratik katılımın ve parti içi birlikteliğin ön planda olacağı kongrede hem mevcut çalışmalar değerlendirilecek hem de önümüzdeki dönem yol haritası belirlenecek.
Yaşadığımız bu süreçte kongrelerimiz daha da önem arz etmektedir. Uzun süredir Cumhuriyet Halk Partisi'ne siyasi yargı eliyle yapılan operasyonlar adeta iktidarı muhalefetsiz bir seçim yaratma çabasına sevk etmiştir. Ama yaşadığımız bu kongre süreçlerinde ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleriyle, halkıyla daha da bütünleşerek çıkacağına, daha da güçlenerek çıkacağına ve ilk seçimlerde de iktidar olacağına, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacağımıza canı gönülden, yürekten inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Yarın yapacağımız kongreye tüm vatandaşlarımızı, tüm partililerimizi bu demokrasi şölenini yaşamaya davet ediyorum.
Beyaz bir örtü içerisinde. Yani tazeliği veya kuruma olayı olmasın. Çünkü kapaklar her açılıp kapanışta bu ekmeklerimizin kuruması muhtemel hale geliyor. Onun için sizden de veya birçok insanın dokunmasına müsait hale geliyor. Bazlamaları sıcağı sıcağına soğuduktan sonra beyaz bir örtü içerisinde muhafaza etmeniz daha doğru, daha uygun.
Denetimler kapsamında fırınların üretim alanları, un depoları ve kullanılan malzemeler hijyen açısından incelenirken ekmeklerin gramajlarının mevzuata uygun olup olmadığı kontrol ediliyor. Aynı zamanda işletmelerin yasal ruhsat belgeleri de denetim ekipleri tarafından gözden geçiriliyor. Denetimlere Kuşadası Belediyesi'nde görevli gıda mühendisleri de katılarak işletme sahipleri ve çalışanlara uyulması gereken hijyen ve gıda güvenliği kuralları hakkında bilgilendirmede bulunuyor. Kuşadası Belediyesi gerçekleştirdiği kontrollerle hemşehrilerinin sağlıklı, güvenli ve standartlara uygun ürünler tüketmesini hedefliyor. Bölgedeki çiftçilerin ve kadın üreticilerin emeklerini doğrudan tüketiciyle buluşturan Halkada Market hem sağlıklı ve güvenilir gıdaya erişim imkanı sunuyor hem de yerel ekonomiye katkı sağlıyor. Zeytinyağından tarhanaya, reçelden el yapımı salçaya kadar birçok doğal ürün aracı olmadan uygun fiyatlarla satışa sunuluyor. Ayrıca Halk Ada Market'te Adalı Kart uygulaması ile ekstra indirimli alışveriş de yapılabiliyor.
Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Halk Ada Market'in gördüğü ilgiden memnuniyet duyduklarını belirterek, üreticiyi desteklemek ve vatandaşlarımızın doğal ürünlere kolayca ulaşmasını sağlamak için başlattığımız bu projeye ilgi her geçen gün artıyor. Kadın kooperatifleriyle kurduğumuz güçlü işbirliği sayesinde kadın emeğinin de ekonomik karşılığını bulmasına katkı sunuyoruz dedi. Halk Ada Market hem sabit noktada hem de belirli günlerde farklı mahallelerde kurulan mobil satış noktalarıyla hizmet vermeye devam ediyor.
Halkada Market'i tercih etme sebebiniz nedir?
Kaliteli ve ucuz ve kadın girişimcilere destek vermek için.
Kuşadası Merkez, Davutlar ve Güzelçamlı'da gerçekleşecek olan kurslar çocuk, genç ve yetişkin olmak üzere her yaş grubuna hitap edecek şekilde planlandı. Kültürel değerlerin kuşaktan kuşağa aktarılmasını hedefleyen kurslarda katılımcılar hem Türkiye'nin dört bir yanına ait halk oyunlarını öğrenme fırsatı bulacak hem de keyifli ve sosyal bir ortamda vakit geçirecek. Kurslara katılmak isteyenler Kuşadası Belediyesi'nin resmi web sitesi olan kuşadası.bel.tr adresinden kayıt formunu doldurarak başvuru yapabildikleri gibi 444 71 14 numaralı çağrı merkezini arayarak detaylı bilgi alabilirler.
Kuşadası Belediyesi Halk Dansları Akademisi Spor Kulübü'nün ücretsiz kurs kayıtları başladı. Bize biraz bilgi verir misiniz?
3 yıldır faaliyet gösterdiğimiz Kuşadası Belediyesi Halk Dansları Akademimiz Davutlar, Güzelçamlı ve Kuşadası merkezde devam etmektedir. İlk yılımızda minikler kategorisinde yarışmalara katıldık ve bunda Ege Bölge Üçüncülüğü elde ettik ve üstüne katlanarak devam eden ve bugün Yıldızlar ve Büyükler kategorisinde yarışmaya katılmayı planlıyoruz. Kurslarımız 5-7 yaş, 8-12 yaş, 13-17 yaş, 18 yaş üstü yetişkinler ve ev hanımları olmak üzere gruplar halinde devam etmektedir. Bu yılda kurslarımız Ekim ayından itibaren başlayacaktır. Herkesi kurslarımıza bekliyoruz.
Sosyal belediyecilik alanında yürüttüğü çalışmalarla takdir toplayan Kuşadası Belediyesi, artan enflasyon nedeniyle alım gücü düşen dar gelirli kesimlerin okula giden çocukları için 2 yıl önce başlattığı beslenme çantası desteğine 2025-2026 eğitim öğretim döneminde de devam ediyor. Bu kapsamda her çocuk için ayrı ayrı hazırlanan paketler halinde yapılan beslenme desteğinin ilki, belirlenen dağıtım noktalarında Kuşadası Belediye Başkan Yardımcısı Seyfi Seyhan Süvari ve meclis üyelerinin de katılımıyla velilere ulaştırıldı.
İçerisinde öğrencilerin okuldaki beslenme saatinde çantalarında bulunması gereken çiğ kuru yemiş, mevsim meyveleri, meyve suyu, su, süt ve sandviç ekmeğinin bulunduğu paketleri alan veliler Başkan Ömer Günel'e teşekkür etti. Aileler beslenme paketlerini her pazartesi günü 14 ile 16 saatleri arasında Kuşadası Belediyesi Yeni Hizmet Binası, İkiçeşmelik Mahallesi Taziye Evi, Uğur İnan Spor Salonu, Ege ve Karaova Mahalleleri Muhtarlık Binası, Davutlar Mahallesi Belediye Hizmet Binası ve Güzelçamlı Mahallesi Güvercin Masa Başvuru Ofisi'ne kurulan dağıtım noktalarına giderek alabilecek. Beslenme paketleri Uydukent sitesi, Kirazlı, Soğucak ve Yeniköy mahallelerindeki ailelere ise Kuşadası Belediyesi'nin araçları tarafından ulaştırılacak. Velilerin yüzünü güldüren proje 2025-2026 eğitim öğretim yılı boyunca devam edecek. Kaza bugün Söke Kuşadası çevre yolu üzerindeki Novada kavşağında meydana geldi. UE yönetimindeki 35 CKS 014 plakalı tır, aynı istikamette ilerleyen MÖ'nün kullandığı 55 APN 160 plakalı gezi otobüsüne arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle tır refüje çıkarken otobüs ise yolda savruldu. İlk belirlemelere göre otobüste bulunan 6 yolcu hafif şekilde yaralandı. Olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahaleleri yapılan yaralılar ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırıldı. Kazanın tırın frenlerinin tutmaması nedeniyle meydana geldiği öğrenildi. Olayın ardından bölgede kısa süreli trafik yoğunluğu yaşanırken kazayla ilgili olarak polis ekipleri tarafından soruşturma başlatıldı. 24 Eylül Çarşamba günü Odyssey of the Seas 09-18 saatleri arasında, Celebrity Equinox 07-17 saatleri arasında, IW 08-18 saatleri arasında, Oceania Vista 07-23 saatleri arasında, Star Legend 09-23 saatleri arasında limanımızda olacak. 24 Eylül Çarşamba günü Kuşadası'nda hava gündüz az bulutlu 25 derece, gece ise açık 19 derece olacak.